Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı destek istediler. CHP Genel Başkan Yardımcısı ve örgüt yönetimlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Oğuzkan Salıcı'nın 23 Şubat günü Edirne F tipi cezaevinde terör soruşturmasından tutuklu eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ı ziyaret ettiği ortaya çıktı. Altılı İttifak'ın içerisinde yer alan İyi Parti, Saadet Partisi, Gelecek Partisi, Deva Partisi ve Demokrat Parti'nin PKK'nın uzantısı HDP ile açıkça ortaklık kurmaya çekindiği bilinenler arasında, ortaklarının aksine birçok kez HDP'ye destek veren ve aynı ittifak içerisinde yer almak isteyen CHP'nin ise CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın isim Oğuzkan Salıcı'yı Demirtaş ile görüşmeye gönderdiği öğrenildi. Altılı İttifak'ın 28 Şubat'taki ilk görüşmesi öncesi, Oğuzkan Salıcı'nın Demirtaş'a toplantının konu başlıklarını ve alınacak kararları ilettiği ifade ediliyor. Salıcı'nın Cumhurbaşkanlığı için seçilecek aday isim için Demirtaş'tan destek istediği ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı birlikte hareket etmek için teklifte bulunduğu da konuşulanlar arasında. CHP Genel Başkan Yardımcısı Oğuzkan Salıcı'nın CHP'nin Kürtlerle ilişkisini onarmak ve Kürt seçmenin oylarını alabilmek için görüşmelerde ve ziyaretlerde bulunduğu biliniyor. HDP-PKK işbirliğiyle ilgili tüm sorulara kaçamak yanıtlar veren Salıcı, Kılıçdaroğlu, Kürt meselesinin çözümü için siyasi kariyerini ortaya koydu, demişti. CHP İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu, 2022 yılının ilk gününde eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ı Edirne cezaevinde, iş insanı Osman Kavala ile Çağdaş Hukukçular Derneği Genel Başkanı Selçuk Kozağaçlı'yı ise Silivri cezaevinde ziyaret etmişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümlü ve Tutuklu Hakları Alt Komisyonu'nun CHP'li üyeleri Ankara Milletvekili Ali Haydar Hakverdi ve İzmir Milletvekili Sevda Erdan Kılıç ise 2020 yılında Demirtaş'ı cezaevinde ziyaret etmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.